Bunu düzeltmeniz lazım. Çünkü gelecekte biz de etkileniyoruz bu durumdan.
Peki neymiş değişen şey?
Fotoğraf makinesi.
Ha?
Sotokrat makinesi mi?
Hayır akıllım, topokrat makinesi dedi.
Kotoprat makinesi?
Mitokrat mı?
Aa, durun durun çocuklar. Neymiş o? Yani fotokrat makinesi?
<laughs> Fotoğraf makinesi çok önemli icatlardan biri. Fotoğraf makinesi icat edilmediği için kamera da bulunamadı. Bu yüzden tiyatroyu, maçları yerinde gidip görmeniz gerekiyor.
Ya kamera bulunsaydı?
Aklınıza gelen her şeyi uzaktan küçük bir kutudan izleyebilecektiniz.
Ne yani şimdi ben bu şovu yaparken herkese kaydedip izletebiliyor muydum eskiden? Aa!
Oh, oh, oh.
Pardon ya.
Aha! Ben demiştim. Alın size zeka.
Aferin Neco. Bildin vallahi. <laughs>
Bildim valla. Zekayı yapıştır.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
bin sekiz yüz yirmi altı yılına gidiyorsunuz. Fotoğraf makinesinin mucidinin yanına. Tonti onun makineyi icadını engelledi.
Peki siz neden gidip düzeltmiyorsunuz?
Zamanı sizin zaman diliminizden biri bozduğu için sizin düzeltmeniz gerekiyor maalesef. Başka zamandan biri denerse çok kötü şeyler olabilir.
Ha, anladım.
Ne anladın Neco?
Yine yolculuk yapıyoruz, onu anladım.
O zaman haydi şekerlerim. Fotograf makinesinin icat edilmesini sağlamaya.